Etrafındaki insanları gerçekten tanıdığını mı sanıyorsun? Kimin toksik olduğunu, enerjisinin ağırlaştığını, davranışlarının kabul edilebilir sınırı aştığını anlayabileceğini düşünüyorsun. Ama şunu bil, asıl tehlikeler o kadar açık değildir. En yıkıcı insanlar genellikle cazibeli, nazik, hatta aileden biridir. Sen kötülere karşı gözünü kapatırken zihninin kapılarını çok daha sinsi bir şeye açıyor olabilirsin. Başkalarının bilinç dışının seninkine sızmasına. Carl Gustav Jung hayatını bu gizli dinamikleri anlamaya adadı. Benlik ve Bilinç Dışı kitabında bizi yöneten şeylerin çoğunun bilinç dışında olduğunu gösterdi ve uyarır. Bir insan kendi karanlığını görmezse o gölge bir ev sahibi arar ve çoğu zaman o ev sahibi sensin. Bir düşün. Elle çaç kere biriyle konuştuktan sonra kendini duygusal olarak tükenmiş hissettin, o cola çak kere yapmadığın bir şey için suçlandın ya da hiç sana ait olmayan bir trajedinin kurtarıcısı rolüne sokuldun. İşte Jung buna yansıtma der. Kişi kendi karanlığını görmek istemez ve başkasına yükler. O andan itibaren sen artık bir insan değil, bir sembol olursun. Ayna, hayali düşman ya da idealize edilmiş kahraman. Ama bütün bu imgelerin ortak bir noktası vardır. Hiçbiri sen değilsin. Ve en korkutucu tarafı şudur. Çoğu zaman bunun içinde olduğunu bile fark etmezsin. Sen yardım ettiğini sanırsın. Olgun davrandığını düşünürsün. Oysa aslında senin olmayan bir savaşın içine çekilmişsindir. Jung'un uyarısı nettir. En büyük tehlike bilinçli kötülerden değil, kendi bilinç dışını tanımayanlardan gelir. Onlar kötü değildir ama çok tehlikelidir. Bu tehlike sessizdir. Ön kapıdan girmez, sızar. Küçük sözlerle, üstü kapalı suçlamalarla, yüklü sessizliklerle. Ta ki sen kendinden şüphe etmeye başlayana kadar. Belki sen de şu an bunu yaşıyorsun. Bir ilişkide, bir arkadaşlıkta, iş yerinde, hatta aile içinde. Ve belki kendini suçluyorsun. Bende ne yanlış var diye soruyorsun. Cevap şu, hiçbir şey. Ama sende yanlış bir şey yokken başkasının bilinç dışının aracı haline gelmen çok yanlış. Bu videoda Jung'un duygusal olarak en tehlikeli gördüğü altı insan tipini tek tek ortaya çıkaracağız. Onlar bilinçli kötülükle değil, kendi iç güçlerinin farkında olmadan hareket eder. İşte bu yüzden en yıkıcı tiplerdir. Jung'un Aion, benlik ve bilinç dışı arketipler ve kolektif bilinç dışı eserlerinden aldığımız kavramlarla bu profilleri nasıl tanıyabileceğini göstereceğiz. Ama bundan da önemlisi, belki de bu profillerden biri senin içinde de var. Hazır mısın? O halde derin bir nefes al ve devam et. Ama uyarayım. Bunu duyduktan sonra insanlara, hatta kendine bile eskisi gibi bakamayacaksın. Bilinçsiz manipülatör.
Düşünsene, senin yanında olup da hissettikleri her şey için seni suçlayan birini, varlığını bir tetikleyiciye dönüştüreni, hiç sebep olmadığın duygulardan seni sorumlu tutanı. Başlangıçta kırılgan, hassas, derin görünürler ama zamanla anlarsın ki aslında senin olmayan bir savaş alanına çekiliyorsun ve o savaşta baştan kaybetmişsin. Bu kişi bilinçsiz manipülatördür. Kendi yaralarının farkında değildir ama onları başkalarına yansıtarak hayatta kalmaya çalışır. Jung'un dediği gibi, içimizde yüzleşmediğimiz şeyler kaderimiz olarak karşımıza çıkar. Bu kişiler sürekli projeksiyon yapar. Seni gerçek bir insan olarak değil, kendi parçalanmış yanlarının sembolü olarak görürler. Kurban rolünü oynarlar. Öfkelilerse sebebi sensindir. Emmerlerse sen hayal kırıklığına uğratmışsındır. Ötersiz hissediyorlarsa bu senin üstün olduğundandır. Ve sen acaba ben mi toksiyim diye düşünmeye başlarsın. İşte manipülasyon böyle işler. Sessizce, görünmezce ama derin bir şekilde. Dahası bu kişiler çoğunlukla çekici ve karizmatiktir. Onları kurtarmak istersin. Ama onları kurtarmaya çalıştıkça sen batarsın. Jung uyarır. Kurtarıcı, düşman, hain, kahraman, her şey olabilirsin ama kendin olamazsın. Ve bilinçsiz manipülatörden korunmanın tek yolu farkındalıktır. Kalıpları tanımak ve hissettiklerinin gerçekten sana mı ait olduğunu sorgulamaktır. Persona taşıyıcısı. Psikolojik tehlike her zaman uç davranışlardan gelmez. Bazen de fazla kusursuz görünenlerden gelir. Sürekli gülen, kusursuz görünen, hiç hata yapmayan ama bu aslında bir maskedir. Jung buna persona der. Topluma uyum sağlamak için taktığımız maskeler. Hepimizin vardır ama sorun şu. Eğer biri sadece maskesi olduğuna inanırsa özünden tamamen kopar. Persona taşıyıcısı seni de bu tiyatronun içine çeker. Samimiyet kaybolur, her şey prova edilmiş gibi görünür ve en kötüsü sen de maske takmaya başlarsın farkına bile varmadan. Ama maskeyle yaşamak sonsuza kadar sürmez. Çünkü bastırılan duygular gölgeye dönüşür ve işte bu bizi bir sonraki tipe götürür. Bastırılmış gölgenin sahibi. Bazı insanlar vardır. Her şeyi kontrol altında tutar. Düzgün, ölçülü, kibar. Hep dengeli görünürler. Ama bu parlatılmış görüntünün arkasında patlamaya hazır bir güç gizlidir. Çünkü yanlış, çirkin veya kabul edilemez buldukları her şeyi sadece ruhun bodrumuna iterler. Onlarla yüzleşmezler, dönüştürmezler, sadece bastırırlar. İşte bu, bastırılmış gölgenin sahibidir. Hep aydınlık olmaya çalışır, ta ki karanlık kontrolü ele geçirene kadar. Jung'un sözleriyle, gölge, kişinin kendinde kabul etmeyi reddettiği her şeydir ama yine de ortaya çıkmakta ısrar eder. Gölge dışsal değildir. Düşman değildir, başkası değildir. Gölge içseldir.
İsyan itiraf etmediğin nefretindir. Etesesyonalize ettiğin kıskançlıktır. Alçak gönüllülük maskesinin altında gizlenen hırstır. Ve Jung der ki, bilinçli hale getirmediğimiz şey hayatımızı yönetir. Biz de buna kader deriz. Bastırılmış gölgenin sahibi ilk bakışta tehlikeli görünmez. Hatta genellikle saygı duyulan, disiplinli, yardımsever kişilerdir. Ama bir tuhaflık vardır. Pişkalarının zayıflıklarına tahammül edemezler. Yoğun duygular onları rahatsız eder. Kişisel hep gergin dururlar ama hiç patlamazlar. Ta ki patlayana kadar. Ve o patlama yıkıcıdır. Bu kişiler kendilerine hissetmeyi yasakladıkları için hissedenleri küçümser. Hata yapmayı reddettikleri için hata yapanlara saldırırlar. Ahlakçı, talepkar, kontrolcü hale gelirler. Jung uyarır. Persona ne kadar güçlüyse gölge o kadar bastırılır. Gölge ne kadar bastırılırsa ortaya çıktığında o kadar yıkıcı olur. Bu kalıbı küçücük şeylere orantısız tepki veren insanlarda görürsün. Küçük meseleler yüzünden patlayanlarda, yıllarca kin tutanlarda, pasif agresif tavırlarla ilişkileri sabote edenlerde. Çünkü gölge sadece kötü şeylerden oluşmaz. Aynı zamanda reddedilmiş potansiyeli, yaratıcılığı, gücü de içerir. Ama görmezden gelindiğinde bütün bunlar zehre dönüşür. Böyle biriyle yaşamak, duygusal bir mayın tarlasında yürümek gibidir. Nereye bastığını bilemezsin, ta ki patlayana kadar. Ve işte buradan sıradaki tipe geçiyoruz. Ahlak denetçisi. Kendi arzularını bastırmakla kalmayıp, seninkileri yaşadığın için seni suçlu hissettiren kişi.
Dört ahlak denetçisi her cellat kılıç taşımaz. Bazıları kurallarla, dogmalarla ve ahlak maskesiyle saldırır. Kendilerini erdemli görürler ama aslında hem kendilerini hem de başkalarını suçluluk ve utanç kafesine hapsederler. Jung'a göre ahlak maske haline geldiğinde bastırmanın en sinsi biçimidir. Ahlak denetçisi kendi gölgesini kabul etmek yerine başkalarının davranışlarını kınar. Reddettiği şeyi onlarda görür. Kesin tanımışsındır. Sürekli parmak sallayanlar, hep referans noktası gibi davrananlar. Ama aslında ahlaki üstünlük imajını korumaya çalışırlar. Bastırma ne kadar güçlüyse gölgeyi yansıtma ihtiyacı da o kadar artar. Bu yüzden başkalarını günahkar, sapkın, ahlaksız ilan ederler. Ve en tehlikelisi bunu iyi niyetle yaptıklarına inanmalarıdır. Senin iyiliğin için söylüyorum derler ama hepsi kendi bastırılmış arzularının yansımasıdır. Jung der ki, ahlak denetçisi kendini ışığın temsilcisi sanar ama kendi karanlığını görmez. Sonuçta sen hep suçlu hissedersin. Doğal parçalarını bastırır, başkasının ahlakına göre yaşamaya başlarsın. Bu dinamik özellikle ailelerde ve katı ortamlarda çok yaygındır. Çünkü orada itaat erdemle karıştırılır.
Ahlak denetçisi gerçeği değil, kontrolü ister. Ve buradan daha da karanlık bir tipe geçeriz. Kompleksli kişi. Beş kompleksli kişi hayal et. Biri var hayatında. Bir an tatlı, sevecen, cömert. Sonraki an öfkeyle bağırıyor, içine kapanıyor ya da seni asla yapmadığın bir şeyle suçluyor. Bir iltifat bir anda talebe dönüşüyor. Bir şaka saldırı gibi algılanıyor. Bir sevgi jesti tehdit gibi yorumlanıyor. Ne yaparsan yap, hep mayın tarlasında yürüyormuşsun gibi. İşte bu, kompleksli kişiyle yaşamanın deneyimidir. Jung'a göre kompleksler, travmalar ve çözülmemiş deneyimlerin yarattığı bilinç dışı çekirdeklerdir. Tetiklendiğinde kontrolü ele geçirirler. Kişi bugüne değil, geçmişin yaralarına tepki verir. Ve bedelini sen ödersin. Sorun şu, bu iniş çıkışlar süreklidir. Bir öfke, ardından pişmanlık, şefkat, sevgi. Bu döngü bağımlılık yaratır. Çünkü düşünürsün, her zaman böyle değil ki. Bazen çok iyi biri. Bu yüzden kalırsın. Ama fırtına tekrar patlar. Onlarla yaşarken sözlerini ölçersin. Bazı konulardan kaçarsın. Adeta yumurta kabuklarının üzerinde yürürsün. Ama gerçek şu, o canavarı sen uyandırmıyorsun. O hep orada tetiklenmeyi bekliyor. Jung der ki, tanımadığımız kompleksler sonunda zihnimizi sömürür. Bizim yerimize düşünür, hisseder, hareket eder. Kompleksli kişide bu el koyma sık yaşanır. Aşağılık kompleksi, terk edilme kompleksi, şehit kompleksi, paranoya kompleksi. Ve sen barışı korumaya çalıştıkça aslında kontrol edilemeyecek olanı kontrol etmeye çalışırsın. Böyle biriyle yaşamak sürekli alarmda olmaktır. Hiçbir zaman duygusal istikrar yoktur ve sonunda sen de bu hayaletleri içselleştirirsin. Ama bu hikaye burada bitmez çünkü bir tip daha var ki sessizce tüm enerjini emer, psişik vampir. altı. Psişik vampir. Bazı insanlar senin varlığını değil enerjini ister. Ve bunu açık saldırıyla değil, küçük taleplerle, mağduriyetle, sevgi maskesi altında yaparlar. İşte bu psişik vampirdir. Sürekli ilgine, desteğine, anlayışına ihtiyaç duyar. Ama aslında senin değil, kendi boşluğunu doldurmaya çalışıyordur. Ve o boşluğu asla dolduramazsın. Başta destek verirsin. Sonra zamanını, sonra enerjini verirsin. Bir gün fark edersin ki artık seninle onun nerede başlayıp bittiği bile belirsizdir. Yorgunluk sadece bedensel değil, varoluşsaldır. Ruhunun damla damla emildiğini hissedersin. Jung der ki, kendi ayakta duramayanlar başkalarına yapışarak duygusal parazitler gibi yaşar. Acımasızdır ama gerçektir. Psişik vampir büyümek istemez, sadece sana tutunmak ister. Ve en büyük tehlike tükenmişlik değil, benliğini kaybetmendir. Alan istediğinde bencil hissettirirler. Sessizlik istediğinde soğuk olmakla suçlarlar. Mesafe koyduğunda seni kötü hissettirirler.
Üstelik rol değiştirmekte ustadırlar. Bir anda kurbandan suçlayıcıya, muhtaçtan manipülatöre dönüşürler. Ve sen fark etmeden artık kendi hayatını değil, onların krizlerini yönetmek için yaşarsın. Peki çıkış yolu ne? Jung'un dediği gibi bilinç dışını bilinçli hale getirmek. Çünkü hepimizin gölgesi, kompleksleri, maskeleri var. Fark, kimin içe bakacak cesareti olduğunda. Bu yolculuk başkalarını suçlamak için değil, rehin olmaktan kurtulmak ve kendi ruhunun egemenliğini geri almak için. Bu anlattıklarım sana bir ayna oldu. Bizi bağlayan, inciten ve farkında olmadan içine çekildiğimiz dinamiklere kısa bir yolculuktu. Şimdi sana soruyorum. Hangi profille karşılaştın? Ve dürüstçe hangisini kendinde gördün? Yorumlara yaz. Çünkü senin farkındalığın başkasının da uyanışı olabilir. Unutma, bu yolculuk başkalarını suçlamak için değil, kendi ruhunun kontrolünü geri almak için. Eğer buraya kadar izlediysen artık görmeye, isimlendirmeye ve özgürleşmeye hazırsın. Ve bu özgürlüğün en güçlü halidir. Bir sonraki videoda bu konuyu daha da derinleştireceğiz. Çünkü bilinç dışı üzerine ne kadar ışık tutarsak, onun bizi kontrol etme gücü o kadar azalır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Orada görüşürüz.